Now this is Rio Traffic. What is your last port of call and what is your destination? Over.
10 meters.
Of the mast.
Mast high or
12 meters. The Corinth Canal.
Right on your left and one pillar on your one north and south.
Evet, buranın güzel tarafı öyle. Bütün ikmallerini yapabilecek gibi donatılmış. İlk girdiğin yerde benzin alırken, yani mazotlarımızı doldururken suyumuzu da doldurabiliyoruz. Bu kaçınılmaz şekilde tabii su yapıcısı olmayan tekneler için büyük bir ihtiyaç. 2 tane depomuz var. O depoları fullleyip yola çıkacağız. Dördüncü gün Korfu'dayız. Bugün ayın 16'sı. Korfu'ya girdik. Transit log için görevli aradık, bulamadık. Alışveriş yaptık, benzin ikmalimizi yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Bir sonraki durakta transit logu yaptırmayı planlıyoruz. Amacımız aslında bütün Yunan adalarında rahatlıkla gezmek. Bakalım bir sonrakine kısmetse o prosedürleri halledeceğiz.
Teknenin hız göstergesinde bir problem var. Ah, hızı doğru göstermiyor. Sanırım biraz kekamoz tutmuş. Onları temizlemek lazım şimdi. Hadi bakalım. Sanırım hallettik.
Şu anda Lefkas'a girdik. Lefkas geçide. Gece gece biraz zor oldu kanala girmemiz. Alarmlar çaldı. Alarm çaldıktan sonra kırmızı ışıklar yandı köprüde ve köprüyü açıyorlar. Geceleyin geldiğinizde belli bir saatten sonra gece yarısından sabaha kadar tek tekne de gelseniz sizin için açıyorlar. Kanaldan geçiş devam ediyor. Aşağı yukarı sanırım 2 mil kadar sürecek.
Evet, Lefkas'tan çıktıktan sonra gece çok geç olmuştu. Yorulduk da. Gece çok zor bir seyir. Bazı şamandıraların ışıkları gözükmüyordu. O yüzden sürekli haritayla beraber gittik. Sonra çıktıktan sonra da gece 2 gibi falan buraya vardık. Hemen sonraki adalar silsilesinin ucunda bir koy. Çok fazla tekne var burada geceleyen. Korint kanalına doğru devam edeceğiz.
Bir buçuk gündür otopilot ses yapmaya başladı. Dün biraz yağladık, geçer gibi oldu. Ama bir süre sonra yeniden ses yapıyor. Korkmaya başladık. Hani otopilotu kaybedersek çok uzun yolumuz var. Bizim için çok sıkıntılı olur. O yüzden arada gelip bakım yapmaya çalışıyoruz, yağlamaya çalışıyoruz. Hani oluşan sesi gidermeye çalışıyoruz. Çok uzun yol, yıpratıcı oluyor donanımlar için. Şimdi gelip otopilotun sorununu çözmeye çalışacağız. Zor bir yerde, yani arka kıçta derin bir yerde.
Şimdi otopilotun alt kabinindeyiz. Sistemde şöyle bir detay var. Şöyle bir yarım disk. Yarım diskin altında böyle bir parça, şurada ileride gördüğünüz civatanın başı, somunu gevşemiş. Of, elin zor girebildiği bir alanda. Denizin ortasında sallanırken bunu hallettik şimdi. Bir daha deneyeceğiz. Umarım her şey yolundadır.
Korint'in girişindeyiz. Girişinde çok adalar ve geçitler var. Şu anda yanda gördüğünüz plaj bir nehrin deltası. Burayı doldurmuş. O yüzden çok sığ. Derinlik 3 metrenin altına düşüyor. Bu nedenle bu plajlardan, kumsallardan uzak durmak gerekiyor Korint'e girerken. Yüksek tepeleri olan adalara yakın geçmek derinlik açısından çok daha emniyetli. Korint Boğazı'na, ya daha doğrusu Korint Denizi'ne giriş noktası burası. İyon Denizi'nden çıkmadan önce şu plajda bir ara veriyoruz. Başıboş, kimsenin olmadığı küçük bir adadaki plaj.
Teknenin altına tekrardan hız göstergesini temizlemek için bir mekanizma yapıyor Bülent.
Zihni sinir projesi. <laughs> Bu pompanın hortumu. Bu da gözlüğümüz.
Bu da ucu. Bu suyun üstüne kalacak. Bakalım işe yarayacak mı?
Nargile dalışı yapıyoruz.
<laughs> Havayı pompalamadan 1 metreye, 2 metreye bile yetmiyor.
The name is Una Uniform November Alpha.
Yes.
What is your air draft? What is the height of the mast?
12 meters.
Una, this is Rio traffic information received. Please transit through the south. I repeat, through the south channel. You will keep 3 pillars on your port side, 1 pillar on your starboard side. Confirm? On your port side, on your left, and 1 pillar on your starboard side.
Üç tanesi solda, bir tanesi sağda kalacak. Tamam. Hope you don't mind.
Okay, thank you. Evet, dün gece geç saatte aslında Lefkas kanalına girdik. Tedirgin ola ola geçtik. Çünkü <laughs> 3 evet, gece 1'de geçtik.
Gece 1'de herhalde değil mi?
Bizim için köprüyü açtılar. Bizi görünce hemen açıyorlar.
5 metre derinlikte bir kanal var aslında. O kanalı takip etmeniz lazım. Hem de böyle 1,5-2 mil kadar uzunlukta bir kanal.
Uzun.
Gece vakti bazı fenerler yanmıyor falan. Onları takip etmek stres yapıyor. Sonra Nigri'ydi değil mi?
Ondan sonra Nigri.
Nigri diye bir lagüne.
Evet, orada demir attık. Yorulmuştuk zaten. Sabah yine gün doğarken yine yola çıktık. Orada hemen yanaşıp işte pastaneden bir şeyler aldık. Yol üzerinde Bir yerde demir atıp çok sıcaktı. Lodos vardı bugün. Dayanılacak gibi değildi. İlk başta öğlene kadar rüzgar da çok azdı. Rüzgar çıktı. 3-4 tekneyle beraber gelmeye başladık. Arkadan rüzgarı alarak Rion Köprüsü'ne girdik. Rion Köprüsü'nün öncesinde arayıp kontrol merkezini arayıp teknenin boyunu bildiriyorsunuz. Direkt yüksekliğini bildiriyorsunuz. Ve onlar size nereden geçeceğinizi, ne zaman geçeceğinizi söylüyorlar.
Bu arada Kanal 14, Rion Köprüsü'nün kanalı 14, çağrı yaparken
Evet. Galaxidi'ye yaklaşmaya çalışıyoruz. Rüzgar var. Burada rüzgar beklemiyorduk. Bütün Adriyatik'te <laughs> olmayan rüzgar burada yeni başladı.
evet, tüm gün pupa seyri.
Gayet keyifli gidiyoruz. Evet.
Çok güzel. Tüm gün pupa seyri.
Gece saat 12'yi geçti.
İyi burası.
Galaxidi geldik. İçeride çok sığlık ve kayalıklar vardı.
Burak.
GPS ile yavaş yavaş girdik. Eğlence ve müzik sesleri geliyor. Demirimizi attık. Alarga'da kalacağız. Burada sabahlayacağız.